Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımız sizler için yirmi iki otuz Kasım iki bin yirmi bir için açılım yapıyoruz. Arkadaşlar açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Bakalım yaylarımızı ne bekliyor? yirmi iki otuz Kasım iki bin yirmi bir yaylar. Merkez enerjiniz, gündeminiz. Birinci ev sizsiniz. İkinci finans eviniz. Dördüncü ev yaşadığınız ev. Yedinci ev her tür partnerleriniz veya uğraşınız ve sonuç dönem neyle bitecek? Etki ne olacak yaylarımıza? Etki yirmi iki otuz Kasım iki bin yirmi bir. Etki ne olacak yay burcu arkadaşlarımız? Merkez etki birinci eve, finans evi, yaşadığınız ev, partnerler veya sonuç için ne olacak? Şimdi destenin dibinde sağlam bir duruş var, stabil bir duruş var, imparator var. Ee, onunla bir haberleşmeniz var arkadaşlar. Devlet kurumları olabilir. Güçlü, sağlam bir e, karşınızda bir insan veya bir durum var sizin. Onunla e, bir haberleşiyorsunuz, konuşuyorsunuz. Talimatlar var burada. E, birisine bir işler e, yaptırmaya çalışıyorsunuz ve yapıyorlar da insanlar sizin için bir şeyler yapıyorlar. Ya da bir haber uçuruyorsunuz bu imparatora. Ama imparator çok sert duruyor, çok soğuk duruyor ama sağlam, stabil, kendinden emin bir duruşu var arkadaşın. Sizin bu arkadaşla bir haberleşmeniz var. Bu insan e, statüsü yüksek, güçlü bir insan olabilir. Belirli bir pozisyonda çalışıyor e, olabilir bu insan. Kocadır, babadır, patrondur, ortaktır. Veya dediğim gibi devlet kurumlarında belirli bir e, pozisyonda, güçlü bir pozisyonda oturan bir arkadaştır. Bununla bir haberleşmeniz, konuşmanız, e, yazışmanız, görüşmeleriniz var. Merkez enerji nedir? Aşıklar, iki tılsım. Evet, e, bir seçim karşısındasınız. Finans sıkıntınız olabilir. E, melankolik bir ruh haliniz olabilir. Geçmişe bir özlem var burada. E, ikilemdesiniz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Her iki tarafta ikilem var. Aşıklar da ikilemdir. E, iki tılsım da ikilemdir. Ağlayan ağaç var burada, görüyorsunuz. Ama hmm, Geçici bir dönemdir. Küçük bir e, enerjidir bu. Küçük karttır. Onun için elimizde olan bir durumdur. Bunu değiştirebiliriz. Yani geceleri, akşamları daha çok böyle bu ağaç böyle ağlamsı bir duruma gelir. Ertesi gün e, kendini toparlar. <laughs> Yani tekrar güneş açınca e, her şey normale döner. Böyle bir ruh haliniz var. Etkisi size nedir? E, ikilemdesiniz. Her yerde ikileminiz var arkadaşlar. Burada da ikilem, burada her yerde ikilem var. Hmm, bir takiptesiniz, bir haber bekliyorsunuz bir yerden. Dikkatli davranmaya çalışıyorsunuz, acele etmiyorsunuz. Ee, bu sıkıntılı durum ne zaman bitecek? Onunla ilgili bir bekleyişiniz var. Ya da hmm, dediğim gibi bir ikilemdir bu. Kararsızsınız. Nasıl adım atacağınızı, davranacağınızı bilmiyorsunuz. Veya bir yerde bir durum var, bir seçim var, bir sıkıntı var. Siz de bakıyorsunuz bu durum neyle sonuçlanacak diye. Dediğim gibi ama siz dikkatli davranıyorsunuz. Acele etmiyorsunuz hiçbir şeye. Sadece takiptesiniz. Birinci evinizde ne var? Kupa kralı var burada. Su grubundan bir arkadaş olabilir bu. Yengeç, akrep, balık veya duygusal bir insandır bu. Bununla bir e, haberleşme, yazışma, konuşma, görüşme, sürpriz bir olaylar var burada ama e, her iki taraf birisinden bir şeyler saklıyor. Erkek bir e, misafiriniz gelebilir birinci evde. E, ama bu gelen insan sizden bir şeyler saklıyor. Çok da açık değil size karşı. Siz de bir şeyler saklıyorsunuz. Sizin de odanız karanlık olduğu için Kupa Kralı'yla aranızda bir yazışma, bir konuşma, bir görüşme olacak ama her iki taraf biri birisinden bir şey saklıyor. Finans evinizde durum nedir? Bir yolculuk, partnerlik, sekiz kupa, on kupa. Çok da güzel bir e, durum var. Ailevi masraflarınız olabilir veya ailece sizin elinizde bir para geçebilir ve bu sizi mutlu edecek veya e, partnerlerinizden size para gelecek, ailenizden size para gelecek, size yakın doğumu olan insanlar maddi olarak size destek olacaklar. Sevineceksiniz, mutlu olacaksınız. Finans durumunuzda sıkıntılı hiçbir durum yok. Yolculuğunuz olabilir, partnerlikle ilgili de durum olabilir veya insanlarla aynı yönde yürüyorsunuz. Yollarınız farklı olsa da yönünüz, hedefiniz aynıdır ve bu size bolluk getirecek, ailenize mutluluk getirecek, bereket getirecek, sevineceksiniz, ailece mutlu olacaksınız. Yaşadığınız evde ne olacak? Eliniz kolunuz bağlıdır. Yaşadığınız evde bir haber bekliyorsunuz ve boş çabalarınız var. Ee, bir mektup alıyorsunuz. Bu mektup nedirse sizi biraz rahatsız ediyor, üzücü bir durumunuz olabilir veya canınız sıkkın olabilir yaşadığınız evde. Ama sizin için uğraşan bir erkek var yanınızda. Evet, bu erkeğin çabaları biraz boş gibi şu anda. Ee, zorlu bir durumu var bu insanın da. Ya da bu siz kendinizsiniz. Ee, Evet, mücadele ediyorsunuz. Kendinizden ağır yükler altına girmiş durumdasınız. Şu anda eliniz kolunuz bağlı hissetseniz de kendinizi yine de e, size yardım eden insanlar olacak evde. Bir, bazılarınızda bir küslük durumu olabilir. Siz haber bekliyorsunuz. Gelen haberler sizi pek tatmin etmiyor gibi. Ya da çok fazla yükünüz var, sorumluluğunuz var. Ee, evet, yardım eden insanlar var çevrenizde ama yine de sanki siz böyle kendiniz kendinizi bir çıkmazda hissediyor gibisiniz. Partnerleriniz kimdir? Orada ne olacak? Bir sonuç elde edeceksiniz veya bir şey kesilip atılacak veya yedi kılıç var, yalan dolan bir takım durumlar, olaylar var burada da. Ya siz böyle bir partnerlerinizin gözünü bir şeyle boyamaya çalışacaksınız. Yalancı, sarhoş bir ressam var burada. Ya da partnerleriniz size öyle davranacaklar, bilmiyorum, artık kendi durumunuza göre bakın. Burada bir takım yalan dolan durumlar var. Ya da siz bir, bir sonuç elde etmek için bir takım manipülatif durumlarla hmm, hareketlerde bulunacaksınız. E, bu sonucu elde etmek için finans konusudur bu. Bir hasat toplanıyor partnerler evinde. Bunu dediğim gibi ya siz yapacaksınız bu hasatı toplamak için ya da partnerler size karşı. Onların elinde bir sonuç var ama e, çok da açık değiller size karşı. Biraz böyle yalan dolan bir takım durumlar var partnerler evinde. Peki sonuç dönem sizin için neyle bitecek? Tılsım Kralı var burada ve e, yıldızlar geldi arkadaşlar. Tılsım Kralı toprak grubundan bir insandır. Oğlak, Başak, Boğa, e, finans stabil bir durumdur. Hmm. Ve bir uzaklık, bir soğukluk, bir mesafe var. Kral kızlarımıza bakıyor. Kızlarımız yüzünü dönmüş, gökyüzüne bakıyorlar, yıldızlara bakıyorlar. Yani internet üzerinden yazışmalar, konuşmalar, haberleşmeler olabilir. Ya da bu sizin hedefiniz, hayallerinizdir. Ama sizin arkanızda sağlam bir duran, sağlam duran birisi var. Yani yanınızda sağlam duruşu var bu insanın. Tılsım Kralı'nın gözü üzerinizdedir. Siz ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? Sizi takip ediyor bu arkadaş. Siz de yıldızlar gibi parlıyorsunuz. Çok da güzelsiniz. Ee, çok dikkat çekiyorsunuz. Ama bu insan gözünü sizin üzerinizden ayırmıyor. Bakalım Sonuç olarak yay burçlarımıza bu tılsım kralıyla yıldızlar yay burçlarımıza ne getirecek? Finans konuları olabilir, uzak e, şehirler, ülkeler, internet üzerinden durumlar. Böyle bir e, durumunuz da olabilir. Burada finans mevzusu var. Ama olumlu güzel bir enerjidir. Bakalım tam olarak e, yay burcu arkadaşlarımıza yıldızlar, bu hayaller, umutlar, planlar ve tılsım kralı dönemin sonunda ne getirecek yay burcu arkadaşlarımıza? Kasım sonu yaylar. Çok güzel, kendinizden memnun olacaksınız, mutlu olacaksınız. Tüm kupalarınız dolacak. Bu kral demek ki sizin dileklerinizi, isteklerinizi gerçekleştirecek. on kupa, finans evinde olan on kupa burada da var. E, mutlu aile tablosu var. Çoluk, çocuk, aile, büyükler, herkes hayatından memnun. Herkesin kupaları dolu. Finans da olacak, mutluluk da olacak, bolluk da olacak, bereket de olacak. Kasım ayını çok güzel, muhteşem bir şekilde bitireceksiniz. Hayalleriniz gerçekleşebilir. Her ne kadar burada yalan dolan olaylar olsa da, evin içinde eliniz kolunuz bağlı olsa da merak etmeyin. Dönemin sonunda e, sizin bu kupalarınız hepsi dolacak. Siz kendinizden emin, memnun bir şekilde e, dönemi bitireceksiniz. Çok güzel, muhteşem. E, kocanız yardım edebilir, babanız destek olabilir. Ortaklarla işbirliğiniz olabilir. Ailevi konular veya aile şirketleriniz varsa büyüyebilir, genişleyebilir. Her nedirse sanırım siz bu partnerlikten bir sonuç elde edeceksiniz. Ben sizin bir de bu partnerliğinize bir kart çekmek istiyorum yaylar. Sırf yaylar için ne getirecek bu partnerlik? Sırf yaylarımız için bu partnerlik Kasım sonuna kadar ne getirecek yaylarımıza? Stabil bir duruş var arkadaşlar. Ee, kötü hiçbir şey yok. Yine de yıldızlar geldi. Kupa ası var burada. Biraz e, fren bir arkadaştır bu. Biraz yavaş hareket eden bir arkadaştır. Toprak grubundan bir insan olabilir. Ama yine de hmm, güzel, duygusal bir durumunuz olacak. Merak etmeyin, kötü hiçbir şey yok. Bu finans sıkıntınız da bitecek. Ben bir de yaşadığınız evin üzerine bir kart çekmek istiyorum. Niye böyle sıkıntılısınız siz? Ee, süreçte sizin bu eli kolu bağlı durumunuz yayların neyle sonuçlanacak? Yayların evlerinde, dördüncü evde bu durum neyle sonuçlanacak?
Karşı durma var burada arkadaşlar. Herkes kendi çıkarını korumaya çalışacak. Herkes kendi e, sınırlarını çizmeye çalışacak. Kimse kimseyi kendi e, sınırının ötesine bırakmayacak. E, her iki taraf e, kendi menfaatini korumaya çalışacak. Bir de bu iki tılsıma melankolik bir durumunuza da bir kart çekelim sizin. En büyük açılımı size yaptım. Yaylar torpil geçtim size <laughs> yine de. Finans sıkıntısı, iki tılsım Ee, üzeri neyle kapanacak, neyle sonuçlanacak yaylarımız için. İki tılsım ve bu ikilem yaylarımızı ne getirecek? Arkadaşlar kıpırdamayacaksınız yerinizden, yine de böyle kendinizden emin bir şekilde oturacaksınız. Ee, tuttuğunuzu bırakmayacaksınız. <laughs> Tuttuğunuzu koparacaksınız. Ee, siz kendiniz çok açık olmayacaksınız hiç kimseye. Elinizdeki hiçbir şeyi hiç kimseyle paylaşmak istemeyeceksiniz. İki durumunuz, seçeneğiniz varsa ikisini de elinizde tutmaya çalışacaksınız. Duygusal olarak her şeyi içinizde tutacaksınız. Finans olarak da her şeyi kendi elinizde tutacaksınız. Hiç kimseye hiçbir şey belli etmeyeceksiniz. Ee, biraz da bu kıskançlık olabilir. Biraz da cimrilik olabilir burada. Biraz da tembellik olabilir. Kıpırdamak istemiyor insan yerinden veya hiçbir şeyini paylaşmak istemiyor. Yine de genel olarak e, güzel bir enerjiniz olacak. Hayalleriniz gerçekleşecek. Size de aşk geldi. Takip olaylarınız var biraz ama yapmayın. Evet, kupa asıyla biz sizin açılımınızı tamamlayalım. Kasım ayına muhteşem güzel enerjileriniz var. Merak etmeyin, partnerlik evinde stabillik var. İki tane erkek var burada. Birisiyle konuşuyorsunuz, yazışıyorsunuz, anlaşıyorsunuz. Veya burada tek bir insandır. Bununla duygusal bir başlangıcınız var. Haberleşme, yazışma, konuşma ve dönemin sonunda tılsım kralı gündeme geliyor. Duygusallıktan çıkıyor bu insan, sorumluluk alıyor. Ailece mutlu, e, geleceğe doğru bir planlar, bir plan yapıyorsunuz. Bir hedefinize doğru, umutlarınıza doğru yürüyorsunuz bu arkadaşla birlikte. Evet, ailece herkes mutludur. Hayalin, hayatından, e, halinden memnun bir durumunuz var sevgili Yay burcu arkadaşlarımız. Çok güzel iki tane on kupanız var. İki tane erkek var burada size yardım eden. İki seçiminiz var burada da görüyorsunuz. Bir sonuç, bir hasat topluyorsunuz. Bir stabillik var. E, destenin dibinde de imperator var. Haberleşiyorsunuz, konuşuyorsunuz ve yine de dediğim gibi kendinizden emin bir halde durumu, dönemi kapatıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı, paylaşmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.